Haram kazançlarla alınan mallar kişinin ölümünden sonra mirasçılara helal olur mu? Uzun bir soru bu. Olur mu? Uzun bir soru. Niye öyle dedim? Çünkü bu mesele iki kısımdır. Bir insan kumardan para kazanmış, ölmüş, mirasçılar biliyor. O miras olmaz. Faizden para kazanmış, belli 50 bin lira faiz parası. Miras olmaz. Allah muhafaza. Bir başkasının malını zimmetine gelir, gasp etmiş, çalmış, biliniyor. Miras olmaz. Yani haramlılığı ve günahı bilinen bir para, miras, mülkiyet miras olmaz. Sahibine tevdi edilmeli, bu bir. İki, bilinmiyorsa bunun haramlılığını bilmiyoruz. Bu durumda ne yapılmalı? Bu durumda efendim mesela kazanmış, çalışmış, hakkını ödemiş, ödememiş vesaire, hayatı geçmiş, ev, bark vesaire. İşte meşhur kayda devreye giriyor. Ölüm hak, miras helal. Efendim, peki oradaki yanlışlıklar, günahlar vesaire, İmam Gazali burada net cevap veriyor. Dünyanın en ahmak varlığı insandır. Kendisini cehenneme atıp kendisinden sonrasını rahat ettiren en hamakat varlık insandır diyor. Kendini cehenneme atıyor. Kabirde habire efendim orada efendim topuzları azap gürzlerini yiyor. Kendisi azabı çekiyor. Gerisindekiler böyle sefasını sürüyorlar. Onun için kendinizi cehenneme atmak için efendim haksızlık etmeyin diyor. Bu durumlara dikkat edelim. Malımızın zekatını verelim. Adam vermiyor. Vermedin, ne oldu? Efendim kaldı miras. Sen cehenneme gidersin. Çoluk çocuk orada sefasını sürer. Değmez. Haram mal meselesinde böyle iki tane husus bulunmaktadır. Bununla alakalı şu da var, bu da var denilebilir. Yani mesele özetin özeti olarak arz etmeye çalışıyoruz. Konuları bütünüyle mütalaa etsek şu maddeyi yani müstakillen bir konu olarak konuşmak lazım. O kadar bunun boyutları var ki efendim burada efendim kişilerin hakları var, efendim bir de kul hakları var, sözlü haklar var. Bir de orada mesela adam çalıştırmış, çalıştırdığı adamın hakkını ödememiş gibi, bir de mirasta taalluk eden vasiyetler meseleleri gider de gider. Yani biz burada arz etmeye çalıştığımız gibi yani özetin birkaç maddeyle geçiştirmeye çalışıyoruz. Hülasa.